Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir magazin haberiyle daha yine sizlerle beraber. Ünlü çiftimiz Ebru Şahin ve Cedi Osman'ın nikahları Makedonya'da olacak. Cedi Osman'ın doğduğu Kuzey Makedonya'nın tarihi şehri Ohri'de atacak. Nikah Kuzey Makedonya'nın Makedonya'da olacak ve nikah Cuma günü gölün üzerinde bir teknede kıyılacak. Kuzey Makedonya'daki törene sadece çiftin çok yakın dostları ile aile üyeleri katılacak. Düğün töreni ise Türkiye'de ikilinin tanıştığı Çeşme'deki bir bahçede yapılacak. Evet arkadaşlar, muhteşem görüntüleri, işte o güzel fotoğrafları sizlere takdim ediyorum.